Araştırmalar gösteriyor ki müşterilerini gerçekten anlayan işletmeler satışlarını %30 artırabiliyor. İnanılmaz değil mi? İlk işimiz müşterimizi tanımak. Neleri sevip nelerden hoşlanmıyor, neye ihtiyacı var hepsini öğreniyoruz. Böylece onlara tam da istedikleri çözümleri sunabiliriz. Verileri kullanarak satış stratejinizi güçlendirin. Veriler iş dünyasında başarıya ulaşmanın anahtarıdır. Doğru analizlerle satışlarınızı artırabilir ve müşteri memnuniyetini en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Harvard Business Review'a göre veriye dayalı kararlar alan şirketler kazançlarını %15 artırabiliyor. Bu verilerin ne kadar güçlü bir araç olduğunu gösteriyor. Müşterilerinizin neler yaptığını, neleri tercih ettiğini analiz edin ve stratejinizi bu bilgilere göre belirleyin. Müşteri davranışlarını anlamak, pazarlama stratejilerinizi daha etkili hale getirir ve rekabette öne geçmenizi sağlar. Satış ekibinizi sürekli eğitin ve motive edin. McKinsey'in raporuna göre düzenli eğitim alan satış ekipleri %50 daha başarılı oluyor. Unutmayın, başarıya giden yol eğitimden geçiyor. Güven ve sağlam ilişkiler uzun vadeli başarı getirir. İş dünyasında güven sadece bir kelime değil, aynı zamanda bir eylemdir. Güven inşa etmek, iş ortaklarınızla ve müşterilerinizle sürdürülebilir ilişkiler kurmanın temelidir. Müşterilerinizle güçlü bağlar kurun ve onlara değer verdiğinizi hissettirin. Onların ihtiyaçlarını anlamak ve onlara özel çözümler sunmak güveni pekiştirir ve işinizi büyütür. Güven, müşteri sadakati yaratır ve tekrar tekrar sizden alışveriş yapmalarını sağlar. Sadık müşteriler markanızın en büyük savunucularıdır ve işinizin sürdürülebilirliğini sağlar. Hedeflerinizi belirleyin ve başardıkça kutlamayı unutmayın. Hedefler motivasyonunuzu yüksek tutar ve size yön verir. Her küçük başarı büyük hedeflere ulaşmanın bir parçasıdır. Başarı sadece hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda bu sevinci ekibinizle paylaşmaktır. Birlikte çalışmak ve başarıları kutlamak ekip ruhunu güçlendirir ve motivasyonu artırır. Gallup'un araştırmasına göre başarılarını kutlayan ekipler %21 daha verimli çalışıyor. Bu iş yerinde mutluluğu ve bağlılığı artırır. Daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlar. Unutmayın, başarı bir yolculuktur. Varış noktası değil. Her adımda öğrenir, gelişir ve büyürsünüz. Bu yolculuğun tadını çıkarın ve her anı kutlayın. Şimdi harekete geçme ve satışlarda zirveye çıkma zamanı. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.